Karadeniz'den yiğit bir aşk filmi. Yüreğine Sor. Yüz yıl kadar önce bu topraklarda farklı dinlerden iki aşık aşklarını bulutlara yazdılar. Onlar sadece aşık olmuşlardı, ansızın efsane oldular.
Mustafa! Mustafa!
Yürekleri hem sırlarını hem de inançlarını taşıyabilecek miydi? Onları birleştiren köprüler bunca ağırlığa dayanabilecek miydi?
Ben Esma'yı seviyorum baba. Açıklarsa kalamam onu.
Biz Hristiyan olmadan önce neydik acaba? Ha bu kadar çok din de niçin çıktı ortaya?
Allah aşkına. Selam söyle. Beni kardeşi bilsin.
Durun, durun. Ana?
Öldürürler sizi. Basarlar. Ama benim için göze değil. Ben almaz mıyım?
Engeli kendi kadar büyük bir aşk.
Yakar kendini.
Aşk inancı, inanç aşkı sorguluyor.
El kapan. Eşhedü en la ilahe.
Yüreğine Sor.